Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta yüzde yüz yasaklanacak yapıyla karşınızda canlar. Önceki video başlamadan Yusuf.
Efendim.
Canım benim, bu serinin devamı için kaç bin küsür like istiyoruz?
Videoya beş bin like artı bol diyorum istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle üzerinden beş bin like artı bolca yorum atmayı unutmayın. Bu arada videoyu beğendiyseniz de kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Çünkü ilk önce sizin haberiniz olacak. O zaman hadi videoya geçelim. Minyatür bir şey yapacağım canlar. Peki bu ne olacak? Bunun için önce bayağı bir lava ihtiyacım var. Mümkünse Crimson Trapdoor, Crimson tabela, tabelayı kesinlikle alın. Ondan sonra isterseniz şu kırmızılardan alabilirsiniz ya da şunlardan alabilirsiniz. Ama size tavsiyem bu asıl Nether Brick'lerden almanız olur. Basamak kesinlikle alacağız. Crimson demiştim, biraz Crimson'dan daha ilerleyeceğiz. Bu şekilde olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı, altı çarpı altılık bir alan yapıyorsunuz. Şu şekilde. Bunları bir kapatalım. Sonra bunun her birinin etrafına Crimson tuzak kapıları yerleştiriyorsunuz. Bunları tekrar bir yerleştirelim şöyle şu şekilde. Bunlar basit kısımlar zaten. Bizim asıl yapacağımız şey minik bir cehennem olacağı için dışarısının çok önemli bir önemi yok. İç kısım bizim için önemli olacak. Burayı yaptık. Sonra şöyle bakın, rastgele şöyle kırdık. Buraları cehennem gibi düşüneceksiniz. Bunlar yanmıyor diye biliyorum ama yanabilir. Yani risk atmak istemiyorum. Çok o kısmı araştırmadım, dürüst olayım. Ondan sonra ruh alıyorsunuz. Şuraları şu şekilde yapıyorsunuz. Bak, farklı farklı şeyler eklememiz lazım. Nether tuğlası alıyorsunuz. Şuraları şöyle yapıyorsunuz. Burayı biraz daha uzatabilirsiniz. Buralardan ekleme yapabilirsiniz. Tamamen keyfinize göre. Asıl mevzumuz burada. Şuradan, şuradan iki blok çıkıyorsunuz. Buraya basamak yerleştiriyorsunuz. Biliyorsunuz Nether kaleleri böyle dallı budaklı oluyor. Onun için buradan gidiyoruz ve bu kısımda şöyle bir sıkıntı olacak. Pek güzel gözükmeyecek orası ama yapacak bir şey yok. Bunlar sanki oranın duvarlarıymış gibi gözükecek bakın. Ama tabii bu kadar mı? Değil. Kendime bir adet command blok veriyorum. Command blok. Kızıltaş alıyorum. Gel bakalım. Nerede oğlum bu? Heh. Sonra zaten biliyorsunuz hep bu şekilde kafa komutu kullanıyorum. Ve buralara gazlar yerleştiriyorum. Blaze yapamıyoruz ne yazık ki, onun için Pekui gibi modlara ihtiyacımız var. Onlarla çok içli dışlı değiliz. Nasıl? Minik bir cehennemimiz oldu. Çok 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 basit bir yapı hilesi. Yaklaşık üç dakikada falan yaptım. Ee, bunu daha da hızlandırabilirsiniz. Daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela başka ne ekleyebiliriz? Crimson mantarları eklenebilir.
Sanki cehennemdeki ağaçlar gibi. Onun dışında neler ekleyebilirsiniz? Zincirler ekleyebilirsiniz ama zincirler biraz dizaynı bozabilir. Onun için yapmayın mümkünse. Kemik blok koyabilirsiniz. Şuralara bir tane kemik blok koyalım. Sanki farklı bir görüntüsü varmış gibi. Yani benim cehennemim bu. Umarım sevmişsinizdir. Hadi şimdi Yusuf Emir'e bakalım. Yusuf Emir gel bakalım.
Hop tak.
Nasıl?
Nazi. Oğlum çok iyi şunlar. Dur. Tek.
Mini cehennem.
Hemen kafama takayım yalnız.
Evet.
Dur, dur, dur.
<laughs> Benim mini cehennemim bu. Blaze'leri falan da ekleyecektim de o da olmuyor.
Güzel olmuş, tatlı olmuş.
Kafa yani onlar. Benden bu kadar çıkıyor. Seninkine bakalım. Hop. Bu ne lan?
Kardeşim şu tuşa bas. Bak şurada bir button var. Bas bakayım o butona.
A, T N T. Bak.
Bak şimdi bak bak. Tuk.
Bir şey diyeyim mi? Lazerin baktığı yere atıyor bir de bak.
Gördün mü? Bak tekrar tıkla. Silah oğlum bu. Tuk.
Oğlum.
Ya.
Çok iyi bu arada.
Ha işte biz de bir şeyler yapıyoruz.
Ben bunu acayip beğendim. Oğlum. Aa. Burada Aa, bir sırayı dispenser'a şey koymayı unutmuşsun. T N T.
Ya oğlum ne fark eder?
Şöyle diyeyim, gücü azalır, dur.
Orayı boş bırakma ha.
Deneyeceğim. Dene bakalım şimdi bir daha.
Bastım.
Az gücü çıkar çünkü. Bakalım. Oha!
Oha!
Bayağı iyi. Ben bunu çok sevdim bu arada.
Böyle, böyle biraz şey oldu. Falsolu oldu böyle.
Ortaya geç, bir de ben vuracağım seni. Basamağın üstünde dur. Aynen.
Oğlum oha!
<laughs> Çok iyi ya. Tamam.
Sınıra ulaştım, beni aşağı düşürdü.
Yalnız bir de burada çok oyalandık. Hadi gel diğerine geçelim şimdi. Sarı bir karakterim. Onun için sarı bir şey yapacağım. Pikachu. Öncelikle mümkünse sarı konkret alın. Sonra siyahını alın. İki tane yeterli olacaktır. Sonra iki tane de buton alacaksınız. Bu da çok hızlı yapılıyor bu arada. Şimdi şuradan önce bacakları yapıyoruz. Buradan ön tarafa üç çarpı üçlük bir kafa yapıyorsunuz. Şu şekilde. Ama bunun arka tarafını da önemseyin. Çünkü arkadan kuyruk geçeceği için komik gözükmemesi gerekiyor. Kuyruk dedik. Kollar nereye geliyor? Kollar buraya geliyor. Bir buraya, bir buraya. Arkadan kuyruk gelecek demiştim. O nasıl olacak? Şuradan bakın şöyle gözükmesi gerekiyor. Hatta bir tık daha üstte olursa daha güzel olur. Allah'ım gecenin bu saatte videonun şey, mesajına geliyor. Buralara bunları koyuyorum. Şuralara hatta buton kullanmayalım. Şu butondan kullanalım. Turuncu butonlardan. Çok daha şirin duruyor. Ondan sonra kulak kısımlarına geçiyorum. Kulağı arkaya yaparsak daha iyi olur gibi geldi bana. Aynen. Pikachu. Ha şu da bir gerçek. Ee, benim karakter zaten sarı olduğu için etrafla çok rengi bozuluyor. Yani arka tarafı belki göremiyorsunuz. Onun için şöyle yapacağım.
Buraları bu bölümlük taş yapacağım. Bu kısmı şöyle. Böyle durursa daha iyi anlarsınız. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alırım ben bunu. Evet. Hadi şimdi Yusuf Emir'e bakalım. Yusuf Emir gel bakalım.
Bak.
Pikachu.
Yalnız hocam bak ben bunları tıkladığım anda bir anda elektrik melektrik.
Yok.
Yazık. Yazık.
O kadar da değil. Ne yapıyorsun oğlum sen? Biz
Aa, hiç şey yok ya sende de.
Bizde max performans bu kadar.
<laughs>
Alanı değiştirmek zorunda kaldım. İkisi de sarı konkret gözükmüyor. Yani o kadar böyle gözükmüyordu ki dedim bari taş yapayım alanı. Alanı da değiştirmek zorunda kaldım.
Güzel olmuş ama en azından.
Seninkine bakalım. Bu ne oğlum? Ne bu?
Anlamadım mı?
Hayır.
Büyümüş beetroot.
Ya oğlum. Yusuf Emir'in yapı hilesi şu canlar. Çekil lan. Bak. Bu.
Evet bu kadar. <laughs>
<laughs> Tam böyle ben kazandım. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Hadi gel diğerine geçelim.
Aa.
Hiç hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şimdi bir adet köpek evi yapacağım. Peki bu köpek evini nasıl yapacağız? Öncelikle bol bol spruce malzeme alıyorsunuz. Spruce, tuzak kapısı, çit, tabela, bunları aldınız. Sonra wall alıyorsunuz. Bu wall'larda andezit duvarı olursa daha güzel olur. Ondan sonra quartz alıyorsunuz. Mümkünse smooth almayı tercih edin. Şu ikisinden kullanın. Ondan sonra bir adet kazan. Kazanımızı alalım. Su kovası. İsterseniz biraz grass. Bununla bir yapmayı deneyelim şimdi. Öncelikle buralara şu şekilde yerleştiriyoruz. Böyle gözükecek. Şuradan hemen çimenlerimizi alalım ve üstlerine böyle çimenler ekleyelim. Ondan sonra zemin kısmımız olacak. Bu şekilde gözükecek zeminimiz. Sonra şuradan tuzak kapıları çıkacak bakın. Bu şekilde tuzak kapılarını koyduktan sonra bakalım iyi bir e, mesafe oldu mu? Aslında teknik olarak iyi oldu ama biraz daha büyük yapabilirdik. Gerek var mı? Yok. Buraları şu şekilde kapatıyoruz. Ondan sonra şuralar böyle olacak. Buralara bir adet duvar ve en kritik yer aslında burası. Şuradan şöyle gidiyorsunuz. Buraya bir adet merdiven koyuyorsunuz. Tam şuraya. Şöyle bir merdiven. Bunun ortasına ayarlayacaksınız. Heh. Şimdi daha güzel durdu. Şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Ve buraya bir adet daha basamak. Gördüğünüz gibi kemik görüntüsüne sahip oldu. Bunu bu şekilde yaparsanız sanki onu tutan bir tabela gibi gözükecektir. Arka tarafını ne yapacağız? Arka tarafını aynı şekilde tuzak kapılarıyla kapatıyorsunuz. Şöyle yapalım. Böyle duracak. Kazan ne içindi? E bu hayvan su içmeyecek mi? İçecek. Onun dışında yemek kabı olarak tuzak kapısını gösterebilirsiniz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Eşya çerçevesini alıyoruz. İçine bir adet et koyacağız. Eşya çerçevesini koyduk. Etimizi de basarak koyuyoruz. Sanki bir kap gibi duruyor. Bakın.
Çok güzel. E peki buraya başka ne ekleyeceğiz? Tabii ki de bir adet köpek ekleyeceğiz. Köpeğimizi alalım. Kemiğimizi alalım. Gel bakalım. Hop, evcilleş. Seni biraz şöyle ittirelim. Şöyle kenardan gir. İçeri doğru. Evet. Köpek evimiz oldu. Çok tatlı bir yapı hilesi. Çok minimal bir yapı hilesi. Hadi o zaman şimdi Yusuf Emir'e bak. Yusuf Emir gel bakalım.
Yanda.
Nasıl? Acıktın galiba.
Eti çaldım.
Köpek mama...
Eti, eti çaldım. Hadi görüşürüz.
Köpek maması yiyorsun kardeşim, acıkmışsın.
Lan etti o.
Yo, köpek mamasıydı o.
Nasıl?
Ee, buradan.
Boşuna çaldık. Ama güzel olmuş.
Çok tatlı değil mi bu arada harbiden? Benim hoşuma gitti.
Tatlı olmuş.
Gel şimdi seninkine bakalım. Hop.
Dedim ki kardeşim hep sen mi yapacaksın ya Pikachu falan? Ha, hayırdır yani. Charmander.
Charmander mı yaptın ya?
Aynen öyle, Charmander yaptım.
Benden çalmış.
Senden güzel ama.
Evet, o biraz daha detay, bu daha detaylı, evet.
Ha işte.
Canlar, Yusuf Emir'inki de bu.
Kaldın öyle.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara her zaman gibi kazananları yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.